Hilal, ne diyorsun Başak Demirtaş'ın adaylığını çekmesiyle ilgili kulislerde ne var?
Ondan önce şeyi söyleyeyim mi? Lütfü Savaş e, tehditlere boyun eğmeyeceğiz, silmeyeceğiz, korkmuyorum gibi meydan okuyor. C H P'de işte parti meclisi ve M Y K'da kararı tekrar değ-, değerlendireceğini söylüyor. Ali Mahir Başarır tekrar anket yapacağım, yapacağız diyor. Ama bu anketler konusunda on dört ve yirmi sekiz Mayıs seçimlerinde herkes tamamen, e, hayal kırıklığı yaşamıştı. İyi, güven, güven sorunu yaşamıştı. Artık anketlere de çok da bakıp o anketlerle ilerlemeyeceklerini dile getirmişlerdi. Şimdi neden bir anket tutkusu ve arayışı, ısrarı var? Onu da sorgulamak gerekiyor. C H P'de zor bir süreçten geçiyor. Onu söyleyeyim ama C H P içinden C H P, e, yani çok yakın kurmaylar ya da M Y K'daki Merkez Yönetim Kurulu'ndaki isimler, e, Lütfü Savaş'ın, e, adaylığının tekrar gözden geçirileceğini ve ad-, alınacağını söylüyorlar. Yani Lütfü Savaş'ı geri çekeceğiz diyor bir ekip. Sonuçta ne, nasıl bir ortak karar çıkacak onu da merakla bekliyor olacağız. Şimdi Başak Demirtaş, e, olayına gelirsek DEM'deki güç savaşı da ortaya çıkmış oldu. E, çünkü hepsiyle birebir görüşüyoruz. M Y K'dakilerle, parti meclisi üyesindekilerle. Onlar da çok yoğun toplantılar yapıyorlar. İki gün sürüyor hatta toplantılar. Son toplantıda öyleydi. Arada çıktı Ayşegül Doğan sözcü olarak konuştu. dokuz Şubat'ta tüm adayları açıklayacaklarını söyledi. E, Başak Demirtaş vurgusunun da aslında öne çıktığını da söyledi M Y K'da. E, bunu da sorduğumuz, soruşturduğumuz zaman M Y K'da Başak De-, Demirtaş isteyenlerin, e, gücünün daha yüksek oy oranına sahip olduğuna, e, karşılık geldiğini görüyoruz.
Hı.
Ama bir noktada, e, deniyor ki Başak Demirtaş'a, e, artık hani olmazsanız daha da iyi olur. Bunları ben artık parti kulisi olarak söyleyeyim.
Tamam, niye iyi olur denmiş ki onu anlamıyorum. Yani anketlerde mi düşük çıkmış nedir mesela?
Hayır, anketlerde tam tersine, anketlerde de yüksek çıkmış. Şunun için deniliyor. İşte biz İstanbul'a da çok odaklanıyoruz.
Hı.
Başak Demirtaş ismi bir şekilde partinin, e, ikiye ayrıldığını da gösteren de bir isim oluyor. Tamam, güçlü bir isim, çok yüksek profilli bir isim ama işte bir tarafta senin de söylediğin gibi AK Parti kulislerinden gelen ya da işte Ankara siyasetinde konuşulan bir tarafta Kandil cephesi var deniyor. Bir tarafta Demirtaş cephesi var deniyor. İşte Selahattin Demirtaş'ın öne çıkmasını Kandil istemedi, e, deniyor. E, bu, bu görüntünün partinin geleceğini sarsacağına dair bir takım değerlendirmeler yapılıyor.
Hı.
O yüzden Başak Demirtaş'a deniyor ki sizi hani, e, kenara çekelim, olmasın böyle, beraber gidelim edelim ama biz başka bir
Şimdi Selahattin Demirtaş da dedi ya ben aktif siyasete madem ara veriyorum diye. Uzun zamandır da bir şey söylemiyor. Yani eskiden sürekli beyan, beyanatlarını avukatları aracılığıyla kamuoyuyla paylaşıyordu. Acaba tekrar geri başlarlar mı onlara? Yani biz Demirtaş diye bir şey de var, bir gerçek de var diye hatırlatmak istediler. Hatırlattılar da herhalde. Eee, ama ucu da nereye vardı anlamadım ben.
Hatırlattılar. Yani Başak Demirtaş durup dururken aday olmadı. E, o temaslar sürüyordu, e, Selahattin Demirtaş'la. O da gitti cezaevinde eşini gördü. Bir, e, iletişim kurdu ve eşi istedi ondan hani aday olmasını. Ayrıca Başak Demirtaş eşinden de bağımsız olarak, e, Demirtaş soyadı çok güçlü bir soyad ama DEM Parti içinde de Başak Demirtaş'ın da ayrı bir ka- karizması, ayrı bir havası var, ayrı bir gücü var.
Hı.
E, Selahattin Demirtaş'tan bağımsız olarak. Ama ikisini bir arada düşününce ve parçaları birleştirince DEM Parti şimdi bugün Sezai Temelli Grup Başkan Vekili olarak diyor ki birlikte yol yürüyeceğiz, birlikte güçleneceğiz diyor ama partide bir bölünmüşlük, bir e, iki başlılık, bir farklılık olduğu da ortaya çıkmış oluyor. Bunu da konuşmamız gerekiyor. Yani bunu biz nasıl e, her parti için konuşuyorsak Dem, Dem'i e, konuşmamız da sansür edilmemeli ya da işte e, yasak olmamalı, tabu olmamalı diyorum. Çünkü
Kızıyor değil mi? Dem, Dem tabanı çok kızıyor DEM Parti'yi konuşunca.
C H P'nin tabanı aşırı. Yani şimdi C H P, C H P'de farklı görüşler olabilir, AK Parti'de farklı fraksiyonlar olabilir ama DEM'de olmaz. Herkes aynı düşünüyor, herkes aynı şeyleri söylüyor, aynı mesajları veriyor gibi bir hava yansıtılıyor ama böyle bir şey değil. Sonuçta orası da canlı bir organizma, canlı bir parti. Böyle bir sistem var ve orada da tartışmalar oluyor. E, o zaman Başak Demirtaş e, ilk açıklamasını yaptığında, İrfan Aktan'a ilk röportajını verdiğinde örgütümüz ve partimiz isterse ben de aday olabilirim dediğinde ilk dakikada deselerdi hayır istemiyoruz ya da böyle hemen iki gün sonra çıksaydı Ayşegül
Belli ki bir pazarlık sürdü ki orada diyorsun bir şey oldu.
İnanılmaz bir, inanılmaz bir müzakere oldu. Ayşegül Doğan'la elini kolunu tutarak hani neler oluyor diye meclis kulislerinde konuştuğumuzu biliyoruz. Çok tartışmalar yapıldığını biliyoruz. Partide çok değerlendirmeler olduğunu biliyoruz. Nasıl bir müzakere yürütüldü? İşte öyle bir müzakere yürütüldü ki son kertede Başak Demirtaş ben hani partimle beraber ortak karar, karar aldım ve adaylığım, e, aday olma isteğim resmileşmedi diye o noktaya geliyor. Sonuçta DEM Parti'de de bir görüş ayrılığı, bir yol ayrımı yaşanıyor. Ha bundan sonra gerçekten beraber yürünecek mi, yürünmeyecek mi? Selahattin Demirtaş'tan nasıl açıklamalar gelecek? Bence çok daha gündemde olacak ve DEM Parti tabanı da hani biz çok bilinçli, çok akıllı, çok da çok da işte siyaseti iyi takip eden bilinçli seçmen diyoruz ya. Bence onlar da bu kararı çok iyi şekilde gözden geçiriyorlar. DEM Parti'nin burada hem kendi tabanına hem topluma neyin nasıl olduğunu o zaman resmi kanallardan açıkça söylesinler, anlatsınlar.
Doğru söylüyorsun.
Bugün Bugün grup başkan vekilinin işte birlikte yürüyoruz demesi e, ifadesi kimseyi tatmin etmedi. Bunu görüyoruz. Hem taba- kendi tabanlarını tatmin etmedi, hem muhalif seçmeni tatmin etmedi. Ha tabii ki Başak Demirtaş aday olsaydı olmasaydı diye C H P'de de değerlendirmeler yapılıyordu. E, C H P bugün biraz rahat nefes almış durumda. Bize e, en az C H P, C H P kurmayları diyor ki bize en az üç puan e, katkısı olacak bu kararın e, oldu.
Gösterecekler bakalım. Öyle mi?
Böyle bir değerlendirme.
Kemal Bey ne diyor asıl? Kemal Bey ne diyor Hilal? Kemal Bey sana demiş siyaseti bırakmadım diye, bırakmadı hakikaten. Şey gibi C H P Genel Başkanı olduğu zaman kadar tweet atıyor.
Ben zaten C H P Genel Başkanı mı olmak istiyorsunuz diye sordum. Şimdi Kemal Bey, e, dört beş Kasım'da yenildi kurultayda.
Doğru.
Hemen ertesi hafta bir ofis açıldı. Burada çok Ankara'da merkez Mustafa Kemal Mahallesi Barı sitesi denildi. İşte orası bir lobi merkezine döndü. İşte her geçen uğruyor, her giden uğruyor falan. Hakikaten ben de hani çok herkesle birebir temas, gözlem yapmayı sevdiğim için bir küçük randevu talebim olmuştu. Onlar da kabul ettiler. Sağ olsunlar, aslında nezaket buyurdular diyeyim. E, Genel başkan mı olacaksınız? Nedir bu çalışma? Nasıl? Yani hafta sonları bile ofise gidip çalışıyor. E, hafta sonları dahil e, işte felsefecilerle, sosyologlarla buluştuğunu söylüyor on beş yirmi günde bir. Öğleden sonra çok daha okuduğunu, yazdığını söylüyor. O part inanılmaz bir ziyaretçi akınına uğruyor Kemal Kılıçdaroğlu. E, C H P ile ilgili şimdi, şimdi diyor hiçbir şey söylemeyeceğim. Çok yorum yapmayacağım. Sonrasında konuşacağız diyor. O zaman hani neler oluyor dediğimde C-, bırakmadınız mı ısrarla ben o soruyu sorduğumda C H P Genel Başkanlığı'nı? Çünkü C H P kulislerinde bir kurultay beklentisi var bir Nisan'a göre. E, işte bir Nisan'da C H P'nin mevcut yönetimi büyük oranda bir belediye başkanlığını kaybederse kurultay olur. E, Ke-, Kemal Kılıçdaroğlu'cular öne geçer, değişim olur gibi yine değerlendirmeler yapıyor, yapılıyor. Kemal Bey de diyor ki bir dakika diyor, ben siyaseti bırakmadım diyor. Yani C H P Genel Başkanlığı konusunda yorum yapmıyor, siyaseti bırakmadım diyor. Çok yakın.
Çok enteresan. E ne yapacakmış o zaman demek ki bir şekilde hazırlanıyor.
Çok yakın.
Bir olağanüstü kurultay bekliyorlar herhalde, bir başarısızlık.
Yakından takip ediyor, onu söyleyeyim. Bence hazırlık var. Gözlemim o yönde. Ee, çok doğrudan mesajlar vermiyor ama bugünkü yönetime de mesajları var. Siyasetin, siyasetçinin görevidir halkı ikna etmek diyor. Asla umutsuz olmamalıyız. Bu böyle, e, tek adam rejiminin hakim olduğu, hukuksuzluğun at koştuğu ülkede asla umutsuz olmamalıyız. Halkın büyük bir potansiyeli, birikimi var ve bu, bu birikime, potansiyele inanması için de siyasetçinin hareket etmesi gerekiyor diyor. Orada hareket etmesi gereken demek ki hem iktidar cephesi değil, yani, e, mevcut yönetime söylüyor. Halkı
Şey dedi mi peki sen, belki onu off the record mı söyledi? Mevcut yönetimi başarısız mı buluyormuş?
yok, öyle bir, e, yönetim, e, öyle bir, e, yönetime dönük, e, yorum yok.
Bir şey demedi.
Asla yapmayacağım. Ben onun için ben ne desem başka yere çekilecek, e, Başka şekilde anlaşılacak. Partinin iç işlerine karışıyor, partiye zarar veriyor denilecek diyor. O konuda çok hassasım.
Hı.
Lütfen ama lütfen vurgusu var. Gerçekten onu takdir edelim. Taraf olabildiğince tarafsız durmaya çalışıyor ama işte Ankara'nın göbeğinde C H P Genel Merkezi'ne de o kadar yakın ki on beş dakikada, hatta on dakikada gidilecek yerde bir ofistesiniz ve siyaseti çok yakından izliyorsunuz. Siyaseti bırakmadım diyorsunuz. E, e, bu da ne olarak anlaşılıyor? E, bir şekilde
Peki şeyin muhasebesini yapmış mı? Neden so son seçimi neden kaybettiklerinin muhasebesini yapıp bir ders çıkardığını düşünüyor mu?
anlaşılıyor. Bunu da e, ısrarla sordum. E, bunlar bende kalacak dedi. E, daha sonrasını da, yani sonra yapacak bence değerlendirmelerini. E, çok vakit e, kendisinin hem düşünmek hem çalışmak, Türkiye'nin problemlerini değerlendirmek için zamanı olduğunu söyledi. Bence bir öz eleştiri yapmış. Benim gözlemim o.
Hı.
Yap, yaptım, yapmadım gibi bir şey söylemedi. E, benim gözlemim o. Yapıyor. Neden, ne, neden, nasıl olmuş? Sahalara inmeyeceğini söylüyor. E, bence bir böyle hani hesap kitap e, yapıyor, değerlendirmesini yapıyor. Zamanı var. E, çalıştığını da söylüyor. Hem siyasetçiler e, onu ziyaret ediyor, hem partililer ziyaret ediyor, işte kanaat önderleri ziyaret ediyor. Gazeteciler zaten işleri gereği kulis için ziyaret ediyorlar. E, ben e, bu anlamda bir e, hesap kitapta yaptığını düşünüyorum, değerlendirmede yaptığını düşünüyorum. Hiç bırakmamış, hatta o kadar çok yakından her şeye hakim. Erdoğan'ın satır satır ne söylediğini, muhalefetin ne yaptığını biliyor, nerede ne açıklama yaptığını biliyor.
Hı.
Deprem konusunda Erdoğan'ın açıklamalarının çok vahim olduğunu e, söylüyor. Ama işte Erdoğan'ın yanlışlarını, başarısızlığını ortaya çıkaracak olanın da siyasetçiler olduğuna gönderme yapıyor. Siyasetçinin onu söylemesi, halkı ikna etmesi gerekiyor diyor. Ben,
Satır arası yeni şey yapamıyor diyor. Yeni yönetim başarılı bulma yani bunlar beceremiyor diyor kendince.
ben aralarında hani yeni yönetimi bu anlamda çok yakın takip ettiğini, çok daha yapılması gereken şeyler olduğunu ama henüz bir şey göremediği izlenimine kapıldım, onu söyleyeyim. Ama çok zarif bir şekilde kabul etti. Ben çünkü biliyorsun Ankara Kulisi için yakında başka görüşmeler de yapacağım, yapıyorum da. Her görüşmenin de fotoğrafını da paylaşmıyorum. Bunlar yazılmak kaydıyla belli işte gözlemlerimi içine alarak serbestiyete yazdım. Onları da yazıyorum. Kapısını açmayanlar kaybeder diyorum gazeteciler.
<laughs> Hilal <laughs> Hilal'e kapısını açmayan kaybeder. Güzel, peki.
Kapısını açmayanlar kaybeder diyorum. O anlamda hani hem AK Parti hem Yeniden Refah kulisleri de çok hareketli. Onu da söyleyeyim.
Söyle.
Yeniden Refah kulis, ya Yeniden Refah söyleyeyim. Şimdi onlar da mesela Başak Demirtaş e, açıklaması çok yakından takip etmişler. Başak Hanım ne yaparsa yapsın bizim kararımızda bir değişiklik olmaz ama bizim e, durumumuz Cumhurbaşkanı Erdoğan'a bağlı cümlesini de kuruyorlar.
Çünkü onlar bir şekilde Erdoğan ve Fatih Erbakan arasındaki iletişimin ideal bir şekilde, hızlı bir şekilde ilerlemediğini, böyle bir kesintiye uğradığını düşünüyorlar. Erdoğan'dan hani böyle konuşma beklentisi, bir öyle bir hava içindeler.
Hı.
Biz daha çok konuşalım, tartışalım, niye konuşmuyoruz gibi. İşte on Şubat tabii on Şubat'ta onların da bir açıklaması olacak. E, adaylık konusu.
on Şubat'a kadar belki bir anlaşma sağlanır diyorsun.
Vallahi her dakika herkes bunun hesabını yapıyor. Ee, işte o çekilir mi, o gider mi, o gelir mi? Ama şunu da söyleyelim, bence bugünkü DEM Parti açıklamasında öne çıkan en büyük cümle oydu.
Hı.
Bu seçim bir İstanbul yarışıdır. İşte İmamoğlu kazanacak mıdır, kazanmayacak mıdır?
Doğru.
Ee, AK Parti kulislerinde de İmamoğlu'nun şansı en yüksek aday olduğu değerlendirmesi var ki çok şaşırtıcı. Evet, şansı yüksek, e, görünen e, öyle bir tablo var ama durun bakalım daha bir buçuk ay var seçime gibi değerlendirmeler yapılıyor.
Hı hı.
Bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Şanlıurfa'da söyledikleri de ilginçti. Oyun, bir oyun dönüyor.
Gireceğiz ona birazdan, gireceğiz.
Bakalım o oyunlarla uğraşmak da bizim işimiz olacak Nevşin Mengü diyeyim.
Haklısın. Hak Hilal sağ olasın. Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin.
İyi yayınlar diliyorum.